Merhaba, sağlıklı ve mutlu hafta sonları olsun hepimiz için. Bu hafta sonu biraz evdeyiz ve tabii ki online sınavlarımız var. Onlarla ilgileniyoruz. Bu arada da ben bir video çekip mesaj iletmek istedim. Geçenlerde bir tiyatro oyunu izledim. 1923 müzikal. Sadri Alışık ekibinin hazırlamış olduğu dev bir kadro ve muhteşem bir oyundu. Harikaydı. Ellerinize, emeğinize sağlık. Oyuncularından, kostümünden, teknik ekibinden, yönetmenine, herkesi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Muhteşem bir kadro ve muhteşem bir oyundu. Tabii ki Sadri Alışık Akademi'yle olmak çok ayrı bir ayrıcalık zaten. Ayrı bir. Ve ben iyi ki orayla yolum kesişmiş. Ben yıllar önce onlarla tanışmışım. Ve ben o okula gitmişim. Oradan da mezun olmuşum. Rahmetli Çolpan İlhan Alışık, mekanı cennet olsun, Çolpan annemiz ve Kerem Alışık tabii ki sevgili oğlu ve bizim de sevgili hocamız. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir ekibi var. Dimdik ayakta duruyor. Ben 2008'de, 2007-2008 yıllarında tanıştım Sadri Alışık Akademi ile ve hala dimdik ayakta. Şubelerini de fazlalaşacak. Bir Ankara'da var. Bildiğim kadarıyla İstanbul'da var. İstanbul'un belli yerlerinde ama gerçekten.